Balık Aşığı kanalına selamlar dostlar. Sabah suyu levrek peşindeyiz. Dostlar lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmından bizimle paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için değerli. Bizi yine Balık Aşığı Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için bir nevi teşvik oluyor. Sizlerin teşvikleriyle bizler de yeni videolar hazırlamaya, bilgiler aktarmaya gayret gösteriyoruz. Şimdiden bana rast gelsin, sizlere keyifli seyirler. Önce bir takım bilgisiyle. Dostlar, kamışım Daiwa Twilling 2.8 gram atarlı, 1.83 boyunda. Makinam Shimano Nexave binlik. Üzerinde yine Shimano Kairiki 010 mm ipek misine sarılı. Lider olarak Nippon Ghost. Clips'in Fladen 0 numara. Sahtemde Pandora E27 ile başlıyorum. Aslında bu saattir 26 denesem biraz olurdu ama 27 ile başlıyorum. Bakalım neler olacak. Şimdiden bana rast gelsin. Sizlere keyifli seyirler dostlar. İlk atışlar çok önemli. İlk atışlarda balık bindirme olasılığımız meramızda varsa %90. Aldı. Aldım dostlar yine bir tane. Güzel. Gel babacığım gel, çok çırpınma gel.
Güzel balık. Dostlar balık varsa Pandora affetmez. Balık varsa Pandora affetmez dostlar. Gel oğlum dur. Güzel boy. Alıkoyacağım dostlar bunu. Yanına bir iki tane daha olursa akşama yerik.
Hmm.
Tüh. Olsun bakalım kardeşim ya. Hayırlısı olsun. Gene dene biraz ya. Gelebilir bak, oranın balığı biraz geç yapıyor.
Bekliyoruz abi, bekliyoruz.
Yani saat 10'a 10 11'e kadar dene bence. Erkenden dönme derim.
Zaman yok o yüzden.
He, zaman da yok senin. Kısıtlı.
Abi sen yatmaya gideceğim, biz çalışmaya gideceğiz.
<laughs> Tüh. İyi tamam bakalım. Selim'le misin?
Ehe Semih abi de.
Tamam hadi selam söyle. Rast gelsin bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aldı. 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 Güzel boy. Elimden alıyordu vallahi oltayı ya. <laughs> Harika boy dostlar. Neredeyse oltayı elimden alıyordu. <clears throat> Gel babacığım.
Harika boy levrekler dostlar. Şöyle göstereyim. <laughs> Arayınca bulunuyor ya. Nasip. Herkese rast gelsin. Abi ne çok ya? Bunun içinde garip bir şey var ileride. Çözemedim. Aldım. Aldım güzel balık. Harikasın be. Gel bakalım. Gel babacığım gel. Çok güzel be. Çok güzel be. Evet dostlar, üçüncü balığımızı da aldık. Dur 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 dur. Gösterelim balığımızı. Harika boylar dostlar. Harika boylar. Bir tane de şuradan gösterelim. Aç bakalım, aç. Aslanım be. Harikasın be. Avımız daim olsun dostlar.
Dostlar, bugünlük avımı sonlandıracağım. Benim açımdan keyifli bir avdı. Keyifli bir gündü. 3 parça balık kandırdım. Çok güzel boylar. Harika boylar. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkta kalın, balıkta kalın. Hoşça kalın dostlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin.